Ancak Türkiye'de darbe olacağı yönündeki kehanetler bununla sınırlı kalmadı. Haziran ayında bu kez Amerikan Dış Politika Dergisi Foreign Affairs'te çarpıcı bir yazı yayınlandı. Washington'daki Orta Doğu Enstitüsü uzmanı Gönül Toz imzalı Türkiye'nin gelecekteki askeri darbesi başlıklı makalede on iki Eylül darbesinin şartlarıyla iki bin on altının şartları kıyaslanıyordu. Ordunun yönetimi ele aldığı bin dokuz yüz seksenin kanlı sürecinde yaşanan darbede mesela halkın büyük bir desteği söz konusuydu. Ve ordunun yönetime el koymasının düzeni yeniden inşa etmekte öneme sahip olduğu düşünülüyordu. Fakat bugün ordu gayet iyi biliyor ki yüzde elli oy oranına sahip Erdoğan ve partisi A K P'ye karşı olası bir darbe girişimine karşı ufak ölçekli de olsa bir halk desteğiyle karşı çıkabilir ve toplumun yönetimini ele almaya kalkışan ordunun gayretleri boşa çıkabilir. Sadece bir senaryodan ibaret olsa da bir darbe olasılığı bugün de var.